Bir davetçi diyor ki benim uçağım vardı. Sabah erken saatlerde diyor uçağa işte gideceğim. Dedim ki diyor gece gideyim mescitte kalayım, kimseyi rahatsız etmeyeyim. Sabah namazını da Müslümanlarla beraber, tabii onun tabiriyle söylüyorum, kılayım. Ondan sonra şeye giderim. Havaalanına giderim. Mescide geldim diyor, bir arkadaşa da telefon ettim. Kardeş dedim diyor mescidin kapısını kilitleme, ben gece mescide geleceğim dedim. Tamam dedi diyor. Gece gittim diyor, mescitte lambalar sönük, mescidin kapısını açtım diyor. Baktım diyor köşede bir tane adam secdeye kapanmış, Allah'a dua ediyor ama nasıl ağlıyor? Ya Rabbi senden başka kimsem yok. Ya Rabbi sen bana yardım etmesen benim halim nice olur. Ya Rabbi benim sahibim sensin. Ya Rabbi benim Mevlam sensin. Ya Rabbi kime gideyim? Beni kime bırakıyorsun? Ama nasıl ağlıyor adam diyor. Ben de dayanamadım, ben de ağlamaya başladım diyor. Geçtim köşeye oturdum. Adam namazını bitirdi diyor. Adama dedim gel bakalım. Hayırdır senin ne derdin var dedim diyor. Bu kadar içli içli Allah'a dua ediyorsun. Dedi ki diyor yarın sabah karımın ameliyatı var. 15.250 cüneyh de paraya ihtiyacım var. Rakama dikkat edin kardeşler. 15.250 cüneyh paraya ihtiyacım var. Değil 15.250 cüneyh, 250 cüneyhim bile yok. Yani karımı ameliyat ettireyim. Ve karım ameliyat olmasa ölecek dedi diyor. Bu ameliyatı olması lazım. Diyor ben dedim ki ey falan sen öyle bir Allah'a dua ettin ki benim bile kalbim paramparça oldu, sana karşı merhamet ettim. Semada olan sana nasıl merhamet etmesin? Yani şu bizde bulunan merhameti biz nereden aldık kardeşler? Buhari ile Müslim'in rivayet ettiği hadiste rahmet 100 parçadır. Allah bir parçasını yeryüzüne indirmiştir. 99 parçası Allah'ın yanındadır. Biz Allah'ın bütün insanlığa indirdiği, bütün varlığa indirdiği o %1'lik merhametle bir insana acıyoruz, dua ettiği zaman da Allah mı sana merhamet etmeyecek dedim diyor. Geçtim köşeye namazımı kıldırdım diyor. Namaz bitti, havaalanına gideceğim. Baktım diyor bir tane adam koşa koşa bana geliyor. İşte şeyh hoş geldin, baş göz üstüne geldin falan. Geldi yanıma oturdu. Hayırdır dedim. Ya şeyh dedi diyor ben malımın zekatını çıkardım. Birine vereceğim de kimseye güvenmiyorum. Yukarıda evde oturuyordum. Baktım bugün namazı sen kıldırdın. Kur'an-ı Kerim'i okuyunca anladım. Dedim şu 15.250 cüneyi götüreyim şeyhe vereyim. Hani ihtiyacı olan birine götürsün versin diye indirdim verdim. Kardeşler biz böyle bir Allah'a inanıyoruz. Bırakın Müslümanını, kafirini, muvahhidini, müşriğini, ihtiyacı olan herkesin ihtiyacını giderecek kadar kullarına karşı merhametli olan bir Allah'a inanıyoruz. Şu yeryüzüne bakın. Akşama kadar Allah'a küfrediyorlar. Akşama kadar Allah'a isyan ediyorlar. Sürekli Allah'ın hudutlarını çiğniyorlar. Onlara rızıklarını gene Allah veriyor. Merhameti onları aç bırakmaya müsaade etmiyor. Böyle bir Allah var. Onlara şirkleriyle beraber merhamet ediyor. Bid'atleriyle beraber merhamet ediyor. Masiyetleriyle beraber merhamet ediyor. Muvahhid olan, sadece Allah'a yönelen, kabirlere, mezarlara, muskalara, türbelere tapmayan, direkt elini kaldırıp Ya Rabbi diyen kullarını Allah yardımsız bırakır mı? Allah'tan istedikleri zaman Allah onları kendi nefisleriyle baş başa bırakır mı? Mümkün değildir.
Öyleyse ne yapacağız kardeşlerim? Allah Azze ve Celle'den isteyeceğiz. Ve isterken de özellikle bir şeye dikkat edeceğiz. Bu okumuş olduğum hadisin bir rivayetinde, bu da İmam Tirmizi'nin rivayetinde bir başka varyantta geçiyor bu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem İbni Abbas'a diyor ki: "Taarraf ilallahi firraha ya'rifke fi'ş-şidde." Sen rahatlık anında Allah'ı tanı ki, rahatlık anında Allah'a dua et ki, zorluk anına geldiğinde Allah da sana yardım etsin. Allah da seni tanısın diyor sallallahu aleyhi ve sellem. Kim sıkıntıya düştüğünde Allah'ın yardımını umuyorsa, daha sıkıntıya düşmeden Allah azze ve celle'ye elini kaldırmayı öğrensin. İmam Tirmizi'nin rivayet ettiği bir hadiste bu sözü aynen Peygamberimiz söylüyor. Kim sıkıntı anında Allah'ın kendisine icabet etmesini istiyorsa, rahatlık anında Allah azze ve celle'ye bol bol dua etsin. Selman-ı Farisi diyor ki kardeşler, Peygamberimizin sahabelerinden radıyallahu anh, kul zorluğa düştüğünde diyor, elini kaldırdığında Ya Rabbi dediğinde, eğer diyor daha önceden de Allah'a dua eden biri ise melekler der ki biz bu sesi tanıyoruz. Bu yeni bir ses değil, yabancı bir ses değil. Biz bu sesi daha önce de duyduk. Hemen Allah'a giderler. Ya Rabbi derler, bu kuluna merhamet et, bu kuluna mağfiret et. Allah'tan onun için talepte bulunurlar diyor. Lakin melekler bir sesi duyduklarında o ses daha önce Allah'a dua etmemişse melekler derler ki bu ses yabancı bir sestir. Biz bu sesi tanımıyoruz. Biz bu sesi ilk defa duyuyoruz. Allah Azze ve Celle'ye onun için dua etmezler diyor. Onun için kardeşlerim, belki de aklımıza şu soru gelebilir. Hani Allah dualara icabet ediyor. Lakin birçok kardeş diyebilir, ben çok sıkıntıya düştüm. Allah'a dua ettim. Lakin Allah'ın duama icabet ettiğini görmedim diyebilir. O zaman kendini sorgulayacak. Rahatlık anında Allah'a ne kadar yönelmişsen, zorluk anında da Allah Azze ve Celle sana o kadar yönelir. Ve aman ha sakın müşrikler gibi olmayalım kardeşler. Yani darda kaldıklarında putlarına yönelen, darda kaldıklarında Allah'a yönelen, rahata kavuştuklarında tekrar putlarına yönelen insanlar gibi olmayalım. İşler bizi daralttığında ya Rabbi ya Rabbi deyip de biraz rahata kavuştuğumuzda haşa ve kella küçük dağları biz yaratmışız gibi kendi nefsine, kendi gücüne, kendi kuvvetine güvenen insanlar gibi Allah'tan yüz çevirmeyelim. Allah'tan korkalım. Bir ihtiyacımız olduğunda, bir sıkıntımız olduğunda velev ki ayakkabımızın bağı dahi kopmuş olsa hiç çekinmeden ellerimizi kaldıralım. Allah Azze ve Celle'den isteyelim. Umulur ki Allah Azze ve Celle bizim dualarımıza icabet eder. Bize merhamet ettiği, mağfiret ettiği kullarından eyler. Allahümme amin.